Kübra, evin genel dekorasyonu sana uymamış. Neden uymadı? Ne var evin dekorasyonunda?
Yani evin dekorasyonu o gün gelindiği gibi tam hatırlamıyorum. Dün bana gelen arkadaşlardan biri dedi ki çok boş, çok şey bir çivi çakılabilirdi. Bir O biri dediğim
Evet, şey dediler sanki
Onu
benim. Ha, tam
böyle yeni
yapan ben değilim.
hatırlamıyorum ama.
taşınmış da tam yerleşememiş gibi.
Hı, onu diyen bendim.
Esma dedi onu.
Ha öyle mi?
Ha, benim günüme saklı, orada konuşuruz.
<laughs> O yüzden de ben çok özür dilerim o zaman. Öyle düşündüm. Hediye Hanım'ın söylediğini düşünmüştüm. Hani ben de duvarda pek bir şey göremedim. Hani bir obje.
Ben duvara çivi çakmam. Hiç adetim değildir. Önceki evimde de 2 sene kaldığım evimde de öyleydi. Çivi çakmam ben duvara. Ben sevmiyorum duvarlarda tablolar.
Peki dün senin tencerelerin günün konusu oldu ve tencere konusu
Herhangi bir şey.
Ler.
oradan aldı. Hatta ler oldu.
Gitti, evet.
Tencereler. Dediler ki tenceresi böyle olan kadın hamarat değildir dediler.
Evet.
Bugün Hediye dün göğsünü gere gere dedi ki benim tencerelerim 20 yıllık ve benim dedi tencerelerimde daha bir tane kararma bir kere dibi bile tutmamıştır dedi.
Evet.
Mutfağa gittim baktın tencerelere.
Tencereler olarak sadece bir kapağı açtığımda bomboş bir kapak, bir tane tencere gördüm. Diğer tarafa çıkamadım. Çünkü orada bir şey vardı. Çıkamadım, bakamadım. Tencerelerinizi, kaç tane tencereniz var?
6 tane olması lazım.
Ya 23 yıllık evli olanın bir tenceresinde
Düdüklü tencerem bile alttaydı. Gördünüz mü altta tenceremi?
Yani tencere sayısını az mı buldun?
az buldum yani ben. Bir evde en azından 5-6'dan fazla tencere olabileceğini düşünüyorum.
Bana yetiyor. Ben fazla almıyorum.
Sen tencereyi gördün mü görmedin mi?
Bir tane tencere gördüm. Geri kalanını
O yukarıdaki.
Senden ricam git mutfaktaki tencereleri al gel.
bulamadım.
Koş. Günün konusu tencereydi, o tencereler
Hepsini getireyim.
Hatta puslu bir gördüm ben de.
buraya gelsin. Bir getirsin bakalım, bir getirsin bakalım.
Gökkuşağı gibiydi tencerenin içi.
Yani tencerelerin az ya da çok olması mı önemli, temiz olması mı önemli?
Tabii ki de temiz olması.
Oy bismillah, geliyor, geliyor. Oh, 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 oh. Koy şuraya.
Temiz olması benim için daha önemli tabii ki.
Şunları da alayım.
Şimdi tam tamına 20 yıllık tencereleri. Bunları genç kızken çapaya gitmiş, pancar çapasına.
Evet.
Oradan kazandığı parayla almış ve o yüzden de gözü gibi bakıyor. Hey maşallah.
21 senelik.
Düdüklünü bir göster.
21 sene.
Ben bir tane görmüştüm, hatta kameralara da göstermiştim.
Ben de gördüm. Bir tane tencere gördüm sadece. Dolapta, onun da içi lekeliydi.
Ben de
Hepsi dolapta da.
Hediye Hanım'dan hiç beklemezdim
bir tane gördüm.
Bir tek tek
böyle bir şeyi.
Kirli miydi?
gösterir misin? Evet arkadaşlar.
Evet.
21 senelik tencerelerim.
Tavanın altını göster, tavanın altını.
Buyurun.
Yassı bir tencereydi sanıyorum bana denk gelen. Yani direkt elime attım, bir
Bir
O
taneydi tencere.
taneydi bakın.
komşunundur, komşunun. Bak.
Komşunun tenceresinin burada ne işi var?
Belki bir şey gönder, aşure falan mı geldi?
Aa.
Ama güzel temizleyip gönderilmesi lazım.
Ama kim yıkadı?
İşte ben onu
Bakayım.
Ben de bunu görmüştüm.
gördüm işte.
Buydu işte. Benim gördüğüm tencere
Evet.
Bu
de buydu.
Su lekesi.
kimin tenceresi?
Ya su lekesi değil, dibinde sarı bir leke de vardı.
Bu benim değil kesinlikle diyormuş. Aynen.
Senin mi bu?
Bir şey yapışmıştı dibine.
Aşağıdaki komşunun.
Kimin?
Komşunun.
Aşağıdaki.
Sesiniz gelmiyor Hediye Hanım. Kimin?
Aşağıdaki komşunun tenceresi.
Kim kullandı onu, kim yıkadı?
İnandık mı?
Makine yıkadı.
Ama işte kalmış yani, sizden hiç beklemiyordum.
Dün benimkileri de yıkamıştı.
Demek ki
Benim de şanssızlığım.
Ben dört dörtlük kesin hiçbir şey
makinenin değişme zamanı gelmiş.
Yani size şöyle söyleyeyim. Bu kadar tencereleri devirdiniz.
bulamayacağım dedim.
Bunda mı takılı
Ben
Siz de benimkinin
kaldınız?
bunların yerini bile görmedim.
bir tanesini getirdiniz. Ler dediniz, keşke o gün hepsini toplayıp getirseydik dün.
Hayır. O ben onu gördüm.
Ben de bunu gördüm.
Ama bir şey
İyi de ben yok.
Gidecek 21 senelik tencere gidecek.
diyeceğim. Düdüklünün içini gördünüz mü arkadaşlar?
Kızlar,
İyi parlatıcıyla güzel parlamış.
Güzel parlar. Benim deterjan, sanırım ben deterjan azizliğine uğradım.
parlatıcı kullanmıyorum.
Hanımefendi de makinenin azizliğine uğramış.
Ama bir şey diyeceğim, bunlar tellenmiş. Bunları makine bu hale getiremez.
Evet, çizik çizik.
Şu yanları hep tellenmiş.
Tabii ki de makine zaten karartıyor.
Ben asla bunları terlemeden makineye atmıyorum.
Gel şimdi tencerelerin temizliğini tartışalım.
Hadi tartışalım bakalım.
Hatta bunlar da kaldı. Koy onları da ver. Evet, hiç der miydin 20 yıllık tenceren televizyonlara konu olacak?
Tencerenin azlığı çok önemli değil.
Ya 19 yıl önce.
Ya mutfaktaki tabak, çanak, tencere falan benim için önemli arkadaşlar. Onlar gerçekten çok çok önemli.
Peki Kübra, şunu öğrenmek istiyorum. Dün beni eleştirdi ama bugün kendi tenceresi de kirli lekeli diyecek misin? Ya da dün konuştu ama bugün altı boş çıktı diyecek misin?
Yok, konuştuğu için ben de konuşacağım ama ister istemez bazen bazı şeyler gözden kaçabiliyor Kadir Bey. Yani ben her şeyi tek tek inceleyip yerine koymak, tek tek inceleyip yerine koymak, öyle benim zamanım yok.
Peki dün cidden dolu konuştu mu yoksa bugün altı boş çıkmadı, onu boş çıktı mı onu öğrenmek istiyorum.
Yani
Hani bazısı böyle eleştiriyor eleştiriyor sonra kendi evine bir geliyor. E dün bana dedin de hani bunun hali diyor. Bugün onu diyebilecek misin? Onu merak ediyorum.
tencere için evet. Tencere diyebileceğim.
Diyebileceksin.
Tencere için diyebileceğim. Ben de diyebilirdim. Komşudan geldi, yandan geldi diyebilirdim. Keşke ben de 21 yıllık evli olarak katılsaydım.
Peki tencerelerine kirli diyor şu anda Kübra.
Çok şaşırdım.
Ben tenceren dedim. Tencerelerin demedim bak Hediye Hanım.
Dünkü gibi çoğul konuşmamış.
Hani konuşmadım.
Diğer tencereleriniz temiz miydi?
Görmediğim için şu an temiz tencerenin ama tencerenin bir tanesi kirliydi. Onu gördüm ben.
Peki Kübra'nın daha büyük bir iddiası var. Buna ben de şaşırdım. Nereden aklına gelmiş?
Buyurun.
Sen o dolapları, aradaki mobilyaları bilerek boyamışsın kirliliğini, pisliğini örtmek için.
Ha, şaka gibisiniz. Ben onları boyatalı 4 sene oluyor.
Sonuçta kirliymiş.
Ve ben renginden sıkıldığım için boyadım.
Vernik.
Şu an 4 senelik boyanmış gibi duruyor mu benim kapılarım?
Senesini bilemem.
Şu anda temizler mi? Yani son 6 ayda boyam...
Yok, şu an temiz ama dediğim gibi eskiyi kapatmak için beyaz sürmüş. Beyaz da nedir benim gözümde? Temizliği ifade edendir. Şu an temiz.
Sanırım dünün hıncını çıkarıyorsunuz siz.
Evet, şu an günün hıncını çıkar.
Aa, evet, onu anladım zaten.
Ha, açık açık söylüyorsun yani.
Çünkü kusuru yok.
Evet, evet.
Kübra, senin bu tavrın hakkında Neslihan'ın bir yorumu var. Günü geçtiği için artık bugün itibariyle herkese saldırmaya, her şeye
Bence de.
Saldıracak.
Evet.
saldıracak demiş. Yani dünün hırcını genel olarak bir hafta boyunca alacak mısın herkesten böyle bir?
Yok, hayır almayacağım. Şöyle söyleyeyim.
Neslihan, niye böyle düşündün?
Artık rahat ama yani dün bunun, hani biz onu kırıp incitmek istemedik.
Görüp
Bu bir yarışma. Bu eleştiriyi yapmak zorundayız.
Neslihan Hanım ben rahat.
Siz ağladınız, manipülasyon olduğunu düşünüyorum ben bunun da. Şimdi gününüzü atlattınız, hepimize bu şekilde davranacaksınız.
Peki günün bitti. Sabahtan beri modum hala ha ha hi hi mi yoksa hala o yorgunluk, o şeylik var mı?
Masa dışındaki modunuz beni hiç ilgilendirmiyor. Ben bununla hiç ilgilenmedim.
Manipülasyon yapıyorsunuz.
Bir şey...
O ne demek?
Manipülasyon ne demek bu arada? Bunu
Ben de şimdi o
Ben de bilmiyorum.
öğrenmek istiyorum. Manipülasyon ne demek?
Yani alt etmeye
sözlükte anlamadım.
Evet.
çalışıyorsunuz, duygusal baskı yapıyorsunuz. Bu bir şiddettir.
Yani dün bir şey diyeceğim.
Sömürüyorsunuz yani bizi. O anlamda
Kübra dün...
Duygusal baskı yapıyorsunuz.
diyor.
Dün ben samimiyetinize inanmıştım.
Bir saniye. Kübra dün ağlamasının sebebi manipülasyon muydu?
Yani evet bize kötü hissettirdi ama yani bize kötü
Yani ağlayayım da bana yüksek puan versinler.
Hayır,
Hayır, biz puan
hissettirdi.
sen puanını mı yükselttin?
verdikten sonra ağlamıştı.
Sen puanını mı yükselttin?
Ben irademle o puanı verdim.
Ya da ben...
Yani siz orada ağladınız diye ben onu değiştirmezdim.
Ama ağlamam şöyle, bir anda bir duygusallık oldu, yorgunluktan
Ha şimdi hayır. Manipülasyon dediniz ya.
Olmamalı ama bizi etkiliyor bu,
Şu anki
kaynaklı.
olmamalı.
yorumlarınızdan sonra dün gerçek, ben sizin dün samimiyetinize inanmıştım.
Ben de.
Bugünkü bu davranışınızdan sonra gerçekten samimiyetinize inanmamaya düşünüyorum.
Yani siz sürekli çocuğum var işte hani herkes olumlu baksın kafasında konuşuyorsunuz. Ama biz burada işte herkes çocuğunu koysun ortaya, herkes bahanelerini sunsun diye yani böyle bir yarışmaya katılmadık.
Ben demedim ki size çocuğum var, ben size hazırlık yapamadım.
Ama işte çocuğuma ağlıyorum.
Çocuğum var, ben size şu an söyledim.
Ben de ağlayayım o zaman çocuğuma.
Lütfen ben şu an bu konuyu kapatmak istiyorum çünkü bu
Tamam, bu konuyu kapatıyorum. Kapatıyorum.
Kapatın o
mevzuyu
Kübra söyledi
zaman.
açmak
zaten neden duygulandığını.
Bence de.
istemiyorum yani.
Neslihan sana gelelim. Nasıl buldun evin temizliğini?
Evin temizliğini şöyle söyleyeyim. Vallahi beklentim çok büyüktü Hediye Hanım'dan. Ben ciddi ciddi yani çok böyle ışıl ışıl göreceğimi düşündüm. Fırını açayım dedim, yağlı bir tepsi, onu da çıkardım. Gerçekten şok. Yani ben sizden çok çok, evet yağlı bir
Yağlı bir tepsi.
Aa, öyle bir şey olması mümkün değil.
tepsi. Siyah bir fırın tepsisi, yağlıydı. Evet, yıkanmamış, orada duruyordu. Yağlı bir tepsi vardı fırının içerisinde.
Belki böreği çıkarttım, o tepsi olabilir.
Fırını açtım, kapağına bakayım diye yağlı tepsi elime geldi. Ben hiç kusur bulamayacağım dedim.
Siz ben hiç kusur bulamayacaksınız.
Vallahi dedim hiç bulamayacağım.
Zaten kusursuzum ki ben.
Merveciğim, yorumunu alacağım ama senin hakkında bir iddia var. Dün gerçek değilmişsin, bugün gerçek maskeni çıkaracakmışsın. Senin günden güne halin, tavrın değişiyor mu yani? Gerçek Merve'yi ne zaman göreceğiz?
Gerçek Merve'yi bu saatten sonra göreceksiniz.
Dün gerçek değil miydi?
Dünkü neydi?
Dünkü de gayet gerçekti.
O zaman Neslihan dediğinde doğru mu?
Gayet.
Neslihan dediği doğru mu?
Yo, Neslihan çok boş konuşuyor. Yani resmen fiyasko.
Doğruladı. Gerçeği bugün görecekmişiz.
Altını şöyle söyleyeyim.
Dün sahteydi çünkü.
Altını dolduracak kelimeler kesinlikle yapmıyor.
Dün niye sahte geldi sana?
Şöyle söyleyeyim.
Benim evime henüz gelmediniz ama.
Hediye Hanım da dün öyle söylüyor. Konuşmalarınızdan yola çıkarak ayrıyeten benim lafıma lütfen girmeyin. Sözümün bitmesini bekledikten sonra girebilirsiniz.
Hı hı. Aleyhime konuşuyorsunuz. Cevap vereceğim tabii ki.
Olabilir. Beklemek zorundasınız. Lafımın bitmesini
Cevap hakkım
Peki.
bekleyin.
var.
Peki buyur. Tamam.
Susturursanız devam ederim. Yoksa
Devam
Buyur, buyur, buyur.
ben susayım, kendisi
edebilirsiniz.
Buyur.
konuşsun.
Devam edebilirsiniz.
Ne dediğimi unuttum. Ne diyordum?
Ona ben karar vereyim mi?
Bir zahmet.
Sakin ol, sakin, heyecanlanma, tamam. Heh, Merve sen devam et. Bu arada neden az önce dedin ki bugünden itibaren gerçek yüzümü göreceksiniz. Şimdi sen öyle dediğinde otomatikman Neslihan'ın dediği doğru gibi oluyor.
Evet. Evet. Tabii ki hemen açıklık getiriyorum.
Ha.
Dün ilk gündü. İlk defa kamera karşısına çıkıyorum. İnsanları daha yeni tanıyorum. Önce bir karakterlerini, huylarını, suylarını, nasıl bir insan olduklarını çözmek istedim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.